Evet çocuklar merhaba.
Merhaba.
Evet, şimdi sizinle zıt anlamlı kelimeler turnuvamızı yapacağız. Siz benim birinci sınıf öğrencilerimin ikinci grubusunuz. Haftanın başında birinci grup öğrencilerimle yaptığımız turnuva çok zevkliydi, çok güzeldi, çok başarılı oldular. Evet, sizler de çalıştınız mı?
Evet.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Rakiplerinizi elemeye hazır mısınız? Başlayalım mı? Haydi o zaman hemen listemi açıyorum. Size daha önce verdiğim bu listeyi açıyorum. Kural şu: hızlı cevap veren arkadaşını yerine oturtturur. Kendisi de arkaya geçecek, tamam mı? Evet, başlıyorum. Miraç, Berra, geliyor sorunuz. Az.
Çok.
Vay, aynı anda geldi. Hızlı.
Yavaş. Yavaş.
Miraç önce söyledi. Berra güzeldi, Miraç hızlı davrandı. Hepsi bu. Sen yerine oturuyorsun, Miraç grubun arkasına geçiyor. Birer adım öne geliyorsunuz. Temas yok. Mesafeyi koruyalım. Geliyor. Evet, Yusuf ve Buse gelsin. Açık.
Kapalı.
Kapalı dedi. Yusuf gittin. Buse seni eledi. Evet Buse, arkaya geçiyorsun. Alptekin ve Nilsare bir adım öne. Buse arkaya geçer misin? Evet. Şimdi geliyor. Hemen geldi. Mesafeleri koruyun çocuklar. Geliyor. Ödül.
Ceza. Ceza.
Evet, Alptekin eledi seni Nilsare. Önce söyledi. Bir adım öne. Ömer ve Sümeyye. Zeliha az öne gel kızım. Evet, söylüyorum. Soru.
Cevap.
Ömer. Bu <laughs> Ömer önce söyledi. Sümeyye'yi eledi. Çok başa baş bir yarışma gidiyor. Hazır mıyız?
Hazırız.
Ömer ve Zeliha. Vay, iki rakip, iki dişli rakip. İyi.
Kötü.
Önce söyledi Ömer. Zeliha seni eledi Ömer.
Ben.
Ömer arkaya geçiyorsun. Arkaya geçiyorsun. Evet, bakıyorum. Baran ve Aral. Sabah.
Akşam.
İkisi aynı anda geliyor. Aydınlık.
Gündüz.
Aydınlık.
Gündüz. Gece. Gece.
Aydınlık.
Gece. Akşam.
Değil. Son aydınlık.
Gece.
Evet, bu üç kere söyleyemezseniz başka bir tane soruyorum. Karanlık diye cevap verecektiniz. Soruyorum. Temiz.
Pis. Ki.
Pis dedin ama listemizde pis değil. Başka bir şey gözüküyor. Onu istiyorum sizden. Temiz.
Pis. Kirli.
Evet, kirli dedi. Aral, pis doğru. Pis doğru. Fakat listemizde kirli olarak vermişim. Onu istiyorum, tamam mı? Evet. Birinci grupta iki, dört, beş. İkinci grupta iki kişi var. Geliyor sorunuz. Evet, Emir ve Miraç. Bak şimdi. Dost.
Düşman.
Önce söyledi.
Emir geç kanka.
Hızlı davrandı. Emir Miraç'ı eledi. Yaklaş. Arkadaşın arkadaşına gelebilirsin. Yaklaş Emir, yaklaş az daha. Evet. Temas yok. Temas yok. Bakayım. Buse ve Ömer. Ömer sen eledin birisini.
Evet. Sümeyye eyledim.
Ha, Sümeyye'yi eledin. Tamam, geliyor. Toplama.
Çıkar çıkarma.
Önce davrandı. Buse önce davrandı. Ömer gittin. Emir. Emir. Öbür grupta öbür grupta İlkay altı kişi yedi kişi elemişti. Bakalım sen de böyle bir başarı olacak mı? Hazır mısınız? Soruyorum. Ödül.
Ceza.
Gittin. Alptekin seni eledi. Evet. Evet. Birinci grup dediğimiz bu grup ikinci grubu eledi.
Oley!
Evet, geç bakalım yerlerine. Hemen yerlerimize geçiyoruz. Buse yerin neresi, yerin neresi? Hemen geç yerine. Evet çocuklar, yarışmayı bitirdik. Güzel miydi yarışma?
Güzel.
Heyecanlı mıydı? Bu ilk yarışmanızdı sizin, ilk turnuvanızdı. Biraz acemice oldu bu da, aynen diğer grupta olduğu gibi. Ama yine de başarılıydınız. En azından sorduğum her soruya cevap. Bir soruya cevap alamadım. Aydınlık ve karanlık, oraya cevap alamadım sadece. Evet, ne diyorsunuz bakalım, ne düşünüyorsunuz? Alptekin, konuşmak ister misin? Sen hangi gruptandın?
Evet, kaz
Baş, kazanan mı, kaybeden mi?
kazanan.
Nasıldı yarışma?
Güzeldi. Onlar da çalışmış. Biz de daha çok çalıştığımız için olabilir ama onlar da çalışmış. Onları da tebrik ediyorum.
Evet, çok güzel. Yenilen grubu tebrik etti Alptekin. Evet, başka fikrini söylemek isteyen var mı? Konuşmak isteyen var mı? Parmakları göreyim. Aral, ne diyorsun? Seni elendinler mi? Sen yendi mi?
Elendim.
Elendin. Yani hızlı davranamadın. Peki ne diyorsun? Nasıl geçti yarışma?
Onlar kazandı. Onları tebrik ediyorum. Birazcık daha çalışabilseydik biz kazanabilirdik.
Vay vay. Yenenleri tebrik etti Aral. Evet Berra, ne diyorsun?
Onlar daha çok çalıştığı için onlar kazandı. Biz de çalıştık ama onlar bizi yendi.
Seni elediler mi?
Evet.
Kim eledi seni?
Mihraç.
Miraç, sen mi eledin Berra'yı? <laughs> Ha doğru, en kafadaydınız değil mi?
Evet.
Peki olsun, çok güzeldi. Son olarak bir kişiye daha söz veriyorum. Baran. Ne diyorsun Baran? Nasıldı? Heyecanlandın mı?
Kimi eledin? Yoksa ilk kafadan elendin mi hemen? Eleyebildiğin kimse oldu mu senin? Bir söyle bakayım. Kim kim eledin?
Evet. Aralı.
Aral seni Baran mı eledi? Pekala. Yani sen hızlı davranmışsın burada. Olay bu. Aslında Aral da cevap verdi ama ne dedim? Hızlı cevap veren rakibini eler.
Öğretmenim normalde pis ediyordu.
He?
Ama öğretmenim pis
Evet. Pekala, gayet güzel. Ama listede ne yazıyorsa onu istiyorum dedim size, değil mi? Ondan kaynaklandı. Pekala, o zaman bir dahaki turnuvalara da hazır mıyız? Haydi o zaman bir el sallayın. Başka turnuvalarda görüşürüz.